Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi size elmalı rulo pasta yapacağım. Öncelikle elmalarımı rendeledim. Bunu tencereye alıyorum. Bir su bardağından bir parmak eksik şeker koyuyorum. Bir elma ile şekeri önce pişiriyorum. Suyu çekene kadar. Ocağa aldım. Bir 4-5 tane hemen hemen biraz dolapta elma vardı. 4-5 adet beyaz elma. Onlar kötü olacaktı, yani çürümesin, çöp olmasın diye değerlendirmek amaçlı da yapıyorum yani rulo elmalı pastayı. Bunu karıştırarak pişireceğiz. Şimdi elmalarımız pişmeye başladı. Böyle sulandı. Bu suyunu çekinceye kadar pişireceğiz. Şimdi elmalarımız suyunu çekti. Altını kapatıyorum ben bunu. Bir tatlı kaşığı baharat koyuyorum. Bir su bardağı kadar kırılmış ceviz içi. Bunu karıştırıyoruz. Şimdi karışımı yağlı kağıt serdik tepsiye. Yağlı kağıdın üstüne döküyorum. Bunu eşit gelecek şekilde yayıyorum. Bu şekilde. Yağlı kağıt sermezsek olmaz. Mutlaka yağlı kağıt sermemiz gerekiyor. Şimdi eşit bir şekilde yaydık. Bunu bir kenara alıyorum. 2 tane yumurta, 3 koyacaktım aslında ama benim yumurtalarım iri iriymiş. 2 tane yeterli gelecek. 1,5 su bardağı şekeri çırpıyoruz.
Şimdi şekerle yumurtayı bir güzel çırptık. Yarım çay bardağın biraz geçik yağ koyuyorum. Kekin kırılmasını önlemek için. 1 su bardağı süt. 1 paket kabartma tozu. 1,5 su bardağı un. Tekrar karıştırıyorum. Böyle çok hafif ayarda. Şimdi kek karışımımız hazır. Bunu yaptığımız elmalı şeyin üzerine serdiğimiz tepsinin üzerine döküyorum eşit dağılacak şekilde. Gezdiriyorum, şöyle dağıtıyorum. Ve eşit bir şekilde serdik. Şimdi bunu 180 derecelik ısıttığımız fırında 20 dakika pişiriyoruz. Şimdi kekimiz pişti. Şimdi bunu üstüne yağlı kağıt serip ters döndürüyoruz. Şeyden sıcağı sıcağına yapıyorum. Evet, bu şekilde. Üzerindeki kağıdı alacağım. Biraz yapışmış ama elmalar biraz. Evet. Şimdi bunu saracağım. Enlemesine sarıyorum.
Evet. Bu şekilde. Bu şekilde soğumasını bekliyoruz. Üstünü kapatıyorum. Soğutuyorum. Böyle kekimizin üstüne pudra şekeri serpiyorum. Şimdi bunu ortadan bölüyorum. Pastalarımı, kekimizi dilimliyorum. Evet, servise hazır. Bir dilim alıyoruz. Herkese afiyet olsun.